Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün yine bu pembe vantilatörümle <laughs> karşınızdayım. O kadar sıcak ki arkadaşlar, yani gerçekten bu bilgisayarın karşısına geçmek, telefonun karşısına geçmek, video çekmek falan böyle çok yorucu geliyor bana. İnsan bazen yataktan kalkmak istemiyor bu sıcaklarda. Yoğun bir süreç geçiriyoruz. Hepimiz için yoğundur muhakkak, eminim. İş hayatı, özel hayat vesaire. Yazın daha tempolu bir hayatımız oluyor biliyorum. Ama genel anlamda baktığımda arkadaşlar, şimdi bu videoları çekiyorum ve sonrasında da bunları editliyorum ve hani sizin huzurunuza sunuyorum. Şimdi bir öncekinde mesela telefonumun sesi açık kalmış, birkaç tane mesaj gelmiş, rahatsız olanlar olmuş. Ya da videonun başında şöyle 1-2 dakika sohbet ediyoruz, kendimden bahsediyorum. Beğenmenizi, abone olmanızı istiyorum diyorum. Bunlardan rahatsız olanlar var. Şimdi genel anlamda bu videolarda sizinle iletişim kurabiliyorum. Dolayısıyla söyleyebileceğim her şeyi söylemek zorundayım. Yani bu akrepte de geçerli, yengeçte de, bütün burçlarda geçerli. Çünkü benim seninle iletişim kurabileceğim en önemli yer zaten burası. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Yani arada sırada biraz sohbete dalabiliriz, biraz muhabbet edebiliriz, nasılsınız, ne yapıyorsunuz diyebilirim. Şimdi sizden şunu istiyorum. Her ayın 15'inde %50 indirimim var arkadaşlar. Ve bu %50 indirimi bence kaçırmayın. Çünkü çok önemli, kıymetli. Neden? Çünkü başka indirim yok. Fiyat listesinde başka değişiklik yapmıyoruz. Dolayısıyla vergi levham olduğu için, muhasebecim olduğu için bu fiyat listesinden size yardımcı olmak zorunda kalıyorum. Eğer öğrenciyseniz ya da indirim bekliyorsanız her ayın 15'inde olan indirimi, kahve falı, tarot falı, isterseniz tek soru danışmanlık, bunlardan da ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Atıyorum bir tane sorun var ve o kadar meblağlar vermek istemiyorsun. Ne yapıyorsun? Tek soru danışmanlık alıyorsun ve ben soruyu ilk önce görüyorum. Diyorum ki sen bana dekontu gönder, soruyu gönder. Pardon, ilk önce soruyu gönder. Soru sorulabiliyorsa eğer ben buna cevap bulabilirim diyorsam sonra diyorum ki dekontu gönder, ben sana yardımcı olacağım. Eğer ben tarotta görmeyeceğimi düşündüğüm bir konuyu sen bana soruyorsan ben sana zaten bunu söylerim. Mesela hiç evlilikle ilgili bir enerjin yok diyelim. Kimse yok ortada.
Sen diyorsun ki bana evlenecek miyim? Şimdi eğer ortada bir insan yoksa, enerjisel anlamda sen o enerjiye hazır değilsen ya da ilk 6 ay içerisinde evlilik yoksa ben bunu zaten göremiyorum. Ama şöyle olabilir, hayatında biri yoktur ama ilk 6 ay içerisinde evlilik çıkar. Mesela yeni biriyle tanışma söz konusu diyebilirim. Şimdi uzun zamandır yapmadığım Rumi Tarot'tan bir açılım gerçekleştirmek istiyorum arkadaşlar. Rumi Tarot biliyorsunuz ki bizim yaşam koçumuz. Yaşam koçumuz derken ne anlatmaya çalışıyorum? Şimdi bize yol gösterir, tavsiye verir. Rumi Tarot biraz böyle aşk, aşık olmak, işte inanç, dini terimler kullanır. Ve şunu söylemek istiyorum. Rumi Tarot'ta minare, büyücü, değneklerin ası, kılıçların süvarisi ve dinarların üçlüsü geldi. Bunlar ne demek? Hemen bakıyorum. Şimdi minare klasik tarotta da kuledir. Yani arkadaşlar kule bir yıkım, bir yıkım sonra düşmek, sonra tekrar yukarı çıkmak anlamına gelir. Yani derin ve mistik, yani sembolik dille ilgili bir uyanış, hani bir mücadele, eylem ve bir şeylerin sonunda, sonucunda istediğin bazı şeyler olmasına karar verip o yolda ilerlemek anlamına gelir. Şimdi minare 16. karttır. 16. kart sana ne söyler, ne anlatır? 16 gün, 16 hafta ama 16 hafta kadar ben yoğun olduğunu, uzak olduğunu düşünmüyorum. Bence şöyle, 16 ayın 16'sı ya da 16 gün içerisinde olarak nitelendirebiliriz. Bu minareden at gibi yüz binlerce insan düştü diyor sana. Yani bu ne demek arkadaşlar? Normal klasik tarottaki kule kartı gibi bir yıkım, bir oluşum gerçekleşmiş olabilir. Yine burada Rumi Tarot'ta sana ne anlatır? Bak bu biraz klasik tarottan da referans vererek açıklıyorum, anlatıyorum. Rumi Tarot'ta daha şiirsel ifade kullanır. Daha içsel anlam taşır, daha dini bilgilerle. Tamam mı? Minare mesela nedir? Klasik tarotta tower, kule. Yani temsil ettiği şey ne? Ani bir anlamda bir duruma karşı. Fark etme durumun olabilir. Bir durumu, bir olayı ani bir fark ediş yaşayabilirsin. Yıkım yaşayabilirsin. Uyanış yaşayabilirsin. Yine burada uyanışla beraber şunu söylemek istiyorum. Genel anlamda baktığımda Yani burada aslında anlatmak istediği çok şey var. Neden böyle söyledim? Şimdi Rumi Tarot'u diyorum ya, hani ani fark ediş işte ama içsel bir şeyler de olması lazım. Yani burada işte kule kartında ne diyorduk? Bir yıkım olacak ama yeni bir başlangıç da diyorduk. Bir şeyleri bir anda fark edip yıkım ve uyanış yaşama durumun olabilir. Hani Rumi aslında bunu biraz şey olarak düşünür. Biraz inanç meselesi haline getirir. Egonun yıkılması ya da işte ilahi aşkın içeri girmesi gibi. Yani benliğin dağılması gerekebilir diyor. Ve şöyle bir durum var. Bu minare kartı seni sarsan bir olay sonucunda ruhsal bir uyanış fırsatı olduğunu da söyler, tamam mı? Ve genel anlamda baktığımda aslında sana ne söylüyor? Yıkım gibi görünen şey aslında özgürlüğüne açılan kapıdır diyor. Ve büyücü kartı var burada arkadaşlar. Büyücü kartı da yeni başlangıçlar anlamına gelir ya. Şimdi büyücü kartına baktığımda bak birinci karttır. Ve bir adım, bir kurtuluş, bir süreç anlamına gelir senin için. Büyücü böyle elinde yukarıya kaldırır ve bir şeyleri değiştirmek ister. Neyi değiştirmek ister? Bunu da söyleyeyim. Bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür der. Şimdi burada arkadaşlar başlangıç gücü, yani bir şeyleri temsil eder ve potansiyelini kullanma. Yani olayların senin için niyetin gücünün nerede olduğunu söyler aslında. Ay. <laughs> Evet, niyetin gücünün nerede olduğunu söyler dediğim gibi. Yine burada şunu söyleyeyim size. Bir anlam, bir duygu arayışı içerisinde olmak anlamına da gelebilir. Nedir bu? Senin için önemli olan bir şey var. Nedir? İşte başlangıç gücü, potansiyelini kullanmak, niyetin gücü dedik ya. Şimdi evrenle işbirliği yaptığın bir süreç, zaten sende her şey var diyor. Sıkıntı yok. Şu anda düşünce olarak, eylem gücü olarak sana ne anlatıyor? Ay bunun düştü ya, şey gitti. Heh. Durdurdum. Hah, düzeldi. Değişik bir şeyler yaşıyoruz şu an. Olsun, ne yapalım? Sizi de etkilemesin. Şimdi genel anlamda başlangıç gücü, niyetin gücü dedik. Rumi yorum olarak evrenle bir birliktelik, bir işbirliği yapmak anlamına geliyor dedik. Yani sende zaten her şey var, tamam mı? Şu anda düşünce gücüyle, eyleminin gücüyle Her şey olabilecek durumdasın ve eylem gücünü kullanma zamanı senin için. Bunu söyleyeyim. Şimdi demek ki 16'lı vade içerisinde minare kartı var. Sonrasında da birli vade içerisinde büyücü kartı var. Yani düşünce, eylem gücü, kullanma zamanı olarak baktığımda niyetlerin çok çok önemli diyebilirim. Sözleriyle şöyle söylemek istiyorum. Sen neysen aradığında odur. Kalbindeki niyetin şeklini alır. Şimdi demek ki burada bilmen gereken yine ne var? İkinciye bak, üçüncüye bakalım pardon. Yani devam ettiğimizde aslında şöyle söyleyebilir miyiz? Bir ayın 11'i, 1'i 11'i olabilir, 16'sı olabilir. Bunlara yine dikkat etmekte yarar var arkadaşlar. Rumi sana bir şeyler anlatıyor. Bir şeyler söylüyor. Yani bu konularla ilgili bilmen gereken bir şeyler var demek ki. Devam ettiğimde şimdi değneklerin asına bakacağım. Değneklerin ası, değnek bir tartışma anlamına gelir. Değneklerin ası derken temsil ettiği bazı şeyler var. Nedir bu? İlham kaynağı arkadaşlar. Bazı konularla ilgili ilham bulabilmek, tutkusallaşabilmek, tutkunun sana doğru gelebilmesi anlamına gelir. Bir enerji patlaması anlamına geliyor olabilir. Yine bu noktada yeni bir başlangıç, sonrasında Rumi yorumu olarak baktığımda kalbinde tutuşan yeni bir aşk anlamına geliyor olabilir. Yaratım ya da hayat enerjisi diyebilirim. Bu bir fırsat aslında. Seni diri tutan bir kıvılcım anlamına geliyor. Şimdi bunları birleştirdiğimde demek ki senin bazı konularla ilgili harekete geçme zamanın olduğunu söylemek istiyorum. Aşk bir kıvılcımdır, yakar ama seni sen yapar diyor. Değneklerin asının üstünde de zaten ne gelir biliyor musun? Ben polo sopasıyım ve sen topsun der. Seni değiştirecek, dönüştürecek şeyler burada yani aslında. Peki ilerleyen süreçlerde kılıçların süvarisi, Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Temsil ettiği bir şey olarak ne söyleyebilirim? Hızlı düşünce sistemi, atılganlık, hedefe kilitlenmek ve bazen bazı konularla ilgili sabırsızlık durumu söz konusu olabilir. Şöyle söyleyeceğim. Yani zihinsel anlamda bir netlik olsun istiyorsun. Bir hız olsun ama bu hızın karşılığında da duygularını ihmal etmek istemiyorsun. Yani doğrularınla çok hızlı ilerlediğin bir süreç olabilir. Kalbinin sesini arkada bırakma demek istiyorum, tamam mı? Yine bu noktada koşarken unuttuğun kalbin varsa seni bekliyor olabilir. Buraya da dikkat edelim. Şimdi dinarların üçlüsü var, son kartım. Onu da anlatacağım. Sonra birleştirerek tekrardan bir okuma gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi dinarlar para demek ama paradan önce işbirliği, bir şeyleri inşa etmek, somut sonuçlar almak anlamına geliyor olabilir. Onu da söyleyeyim. Yine ilerleyen süreçlerde şöyle bir durum söz konusu. Senin bilmen gereken bir şey nedir bu? Somut sonuç, inşa süreci, işbirliği dedik ama bir konuyla ilgili gerçekten sen ne istiyorsun diye bak. Bu yolda attığın adımda yalnız mısın, değil misin, nasıl bir durumun içerisindesin diye bak, tamam mı? Bir de şunu söylemek istiyorum. Bence bir ortaklık durumu söz konusu olabilir. Peki ne buradaki etki? Şimdi dinarlar para dedik ama şöyle üçlü vade içerisinde yeni bir başlangıç, parasal anlamda da yine değişim dönüşüm olabilir ama Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar diyor sana. Yani burada ne anlatıyor? İşbirliği, inşa, bu yolda yalnız değilsin, ortaklıklar var ya da bir rehber, bir öğretmen sana yardımcı olabilir. Ve birlikte yaptığın bazı işler var ve bu işler kalıcı olacak diyebilirim. Genel anlamda baktığımda bir elin sesi varsa üç elin yankısı olur gibi bir durum anlatıyor aslında sana. Şimdi bu açılımı birleştirdiğimde Rumi Tarot'ta sana neler söyledi? Rumi Tarot sana yaşam koçluğu yaptı aslında. Şu anda şey diyor olabilirsin mesela bu videoyu izlediğinde genel mesaj olarak baktığımda bir yıkımdan doğan yeni bir güç aslında. Sen şu anda böyle bir insansın, böyle bir durumdasın. Ben genel anlamda şey düşünüyorum. Yani eğer bir yıkım olmazsa, bir böyle aşağıya batmazsak, bir bataklığa düşmezsek sanki yukarı çıkamayız gibi bir enerji oluyor ya. Gerçekten de öyle gibi geliyor bana. İçsel anlamda yeni bir doğuş süreci söz konusu. Tutkuyla hareket etmekle alakalı bir süreç var. Kararlılıkla ilerlemeni sağlayabilir. Ve sonunda başkalarıyla birlikte bir yapı inşa etmeyi anlatan bir genel açılım aslında bu bizim.
Peki yani bunların hepsini birleştirerek baktığımızda neydi? Biraz önce de söyledim. Yeni bir gücü temsil ediyor aslında. Yani genel anlamda içsel bir doğuşu temsil ediyor. Sonrasında ben ne istiyorumu temsil ediyor. Hayatında neyi bulabilirsin, neyi aktarabilirsin bunu anlatıyor. Tutkuyla hareket etmeyi gösteriyor. Yine kararlılıkla ilerlemeyi gösteriyor. Sonrasında başkalarıyla birlikte bir yapı inşa etmeyi anlatıyor. Bunlar tamamsa şöyle bir önerim var size. Şimdi bunların hepsini topladım ve bu dönem sarsıcı bir farkındalık yaşayabilir misin? Evet. Peki yine bu dönemde kendinle ilgili kararlar verme sürecinde daha çok sorgulama yapabilir misin? Evet. Yine bu süreçte bak şimdi o kadar güzel geliyor ki kartlar. İçsel gücünü hatırlayacağın, tutkularının canlandığı, hızlı harekete geçtiğin bir dönem olabilir mi? Evet, bunların hepsi olacak. Sonrasında da kalıcı bir iş ya da ilişki içinde yer alma durumu söz konusu olacak dedi sana dinarların üçlüsüyle beraber. Aslında bunlara baktığımızda yeni bir başlık, yani yeni bir başlama, kendi hayatında yeni bir başlık açmak gibi bir durum söz konusu olacak. Genel anlamda baktığımda senin için nedir bu? Hazır mısın diyecek yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Rumi Tarot'la beraber sana aslında niyetlenmiş olduk akrepler. Akreplerin şu anda alması gereken mesaj bu şekildeymiş arkadaşlar. Bir tane de Katina'dan çekeyim. Ev kartı geldi. Ev kartı nedir? Ev, aile, yuva, çaba, ailede mutluluk. Şu anda durum pek olumlu olmasa da bir konuyla ilgili verilmiş bazı sözlere dayanan bir sürü umut vadeden fırsatlar anlamına gelecek. Bu konuya da dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü nedir? Katina'da evin gelmesi kendinle ilgili bazı şeyleri tam olarak bilemiyorsun anlamına geliyor olabilir. Yine Katina'da ev geldiğinde sana ne anlatır? Kendi evinde bir takım değişiklikler, bir takım olaylar, işte güven, aile, evin içerisindeki bazı konular, korumalar, aidiyetler, ilişkide temel kurmak anlamına gelir. Yine buradan iç dünyanda, iç dünyaya çekilmek, kendinle ilgili yine içsel savaş verebilmek, ev kartı geldiğinde hayatında ya da ilişkilerinde sana şunu söyler. Bir yere ait olmak, Bir düzen kurma ihtiyacı, tamam mı? Yine burada bir ilişkinin ciddi bir duruma evrilmesi, birlikte yaşama süreci olabilir. Yeni bir eve taşınmak isteyebilirsin. Başka ne olabilir? İşte ruhsal olarak kendine dönmek isteyebilirsin. Peki şimdi senin için bir yuva ya da bir durum varsa, bir ilişkin varsa ne yapacaksın? Mesela bu ilişkiyle ilgili neyi bilmeliyim diye düşünüyorsan. Sana şunu söyleyeyim. Kendine dönmekle ilgili bir durum var dedim ya. Evin içerisinde dekorasyonlar değişebilir. Sonrasında bir konuyla ilgili güven alanı inşa etmekle alakalı bir şey olabilir. Bak sana diyor ki, sana bir ilişki ya da durumu çok net bir biçimde yuvayı anlatmak, içsel güven alanını kurmak istemek, güvenle ilgili bir durum yaşamak gibi gibi bir durum. Yine burada şunu söyleyeyim, ait hissetmediğin bir şey varsa bu yerlerden uzaklaşma vaktin gelmiş olabilir. Kendi içsel güven alanını kurmak istiyor olabilirsin. Ait hissetmediğin yerlerden uzaklaşacaksın, rüya görebilirsin. Özlem duyduğun duygusal köklerle ilgili mesajlar olabilir. Bir dönüş, barışma, geçmişe ait duyguların yeniden yapılandırması söz konusu olabilir. Yani ev, yuva konularıyla ilgili birçok konu olacak. Şimdi eğer bu konuyla ilgili soru sormak istersen şunu söyleyeyim. Kime ya da neye aidim? Gerçekten ait olduğum yerde miyim? Ve bu ilişki bana güven hissiyatı veriyor mu demen lazım. Yani genel anlamda iç huzurum nerede? Ben hangi tarzda insanlara kendimi ait hissediyorum diyeceksin. Genel anlamda eğer sembolik bir durum söz konusuysa kendi hayatınla ilgili diyorum. Bir şekilde doğruyu yanlışı bilmen gerekecek. Ve burada arkadaşlar benim gördüğüm şöyle bir durum söz konusu.
Sen diyeceksin ki ben neden böyle bir şey istiyorum? Neden böyle bir duygu ve durumun içerisine giriyorum? Çünkü belli ki buradaki bazı olaylar seni mutlu etmeyecek, tamam mı? Ve bu seni mutlu etmeyen durum etkileyecek. Yani seni etkileyecek. Etkiledikten sonra da sen şey diyeceksin. Ben bu konuyla ilgili ne yapacağım diyeceksin. Çünkü senin kavgan aslında kendinle. Çünkü belli ki burada bazı konular senin canını sıkıyor, tamam mı? Ve bu can sıkıntısı bazı konularla ilgili de yol almanı sağlayacak. Nedir? İşte benim moralim çok bozuk, ben bu yolla nasıl ilerleyeceğim? Ya da bu konuyla ilgili ben bu insanla mı devam etmeliyim, ne yapmalıyım diye sorguladığım bir durumun içine de giriyor olabilirsin. Şimdi Katina'dan da baktık, Rumi'den de baktık. Alman gereken bütün mesajları aslında ben sana tek tek söyledim. Beğenmeni, abone olmanı ve yorum yapmanı rica ediyorum. Arkadaşlar hype butonuyla videolarımı yukarıya doğru taşıyabilirsiniz. Şimdi klasik tarottan da bir tane çekiyorum niyetli bir şekilde. Bakalım almanız gereken mesaj nedir? Akrepler ne öğrenmeli klasik tarottan? Ay kartı ya, inanamazsınız gerçekten. 18'li vade içerisinde 18 gün, 18 hafta böyle vade içerisinde sana diyor ki dikkat etmen gereken meseleler var. Hayatında şu anda arkandan iş çevriliyor. Şimdi ay kartını zaten siz az çok öğrendiniz artık. Ay kartını nasıl tanımlıyoruz arkadaşlar? Dikkatli olman gereken meseleler var diyor. Ve bu meselelerle ilgili de hayal gücün orada olmayan şeylerin olmuş gibi yapılmasını sağlıyor olabilir. Yani orada olmayan şeyleri görmeni sağlayabilir ve daha derin anlamak için yüzeysel anlamda bazı şeyleri geçmen gerekiyor. Yani yüzeyde takılı kalma, tamam mı? Daha derinine in. Balık, yengeç, akreple ilgili bir durum var burada. Dikkat etmen gerekiyor. Yine sen zaten akrepsin ya da yükselenin akrep. O yüzden bu videodasın yani. Rüyaların olabilir. Aynı zamanda kabus görüyor olabilirsin. Bazı yanılsamalar gerçekleşmiş olabilir hayatında. Dikkat etmen gereken meseleler var. Bu konuya da dikkat et. Şimdi yine ay kartında şu da var arkadaşlar. Bazı sırlar açığa çıkıyor olabilir.
Gerçekleşmesini istemediğin şeyler oluyor olabilir. İşte arkadaşların arkandan dedikodu yapmıştır. Bunların bilinmeyeceğini zannediyordur, duyulmayacağını zannediyordur ama bir bakarsın duyulur. Anlatabiliyor muyum? Gizlenenlerin görünür hale gelmesi gibi bir durum söz konusu olacak. Çünkü benim genel anlamda baktığımda aslında bütün kartları birleştirdiğimizde alman gereken mesaj nedir? Senin için kendini değiştirebilmek, kendini bu konuyla ilgili çözümleyebilmek, aktarabilmek anlamına geliyor. Benimle birlikte burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.